Merhabalar. Çok güzel bir örnekle geldim. Şöyle bakın. Beraber örebiliriz de. Kaydedip sonra da örebilirsiniz. Şimdiden beğenen eller dert görmesin diyorum. Ha, beğenmeyenler de olacak ama siz de bakın. Örnek çok güzel. Siz de çıkartın. Evet. Ya ben konuşmayı seviyorum. Bundan sonra böyle. Evet. Şimdi iki tane sardık. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Şurada üçgenler var. Evet, çok basit görünüyor. Sanki böyle üç tane trabzan toplanmış. Sonra sanki bir deliğe üç tane trabzan yapılmış ama öyle değil işte. Öyle olsaydı bu örnekteki şu aralar da boş olmazdı. Şimdi en önemli detay. Dırın, dırın, sardık. İki tane sardık. Bu bir, iki, üç tane deliğe şu şekilde tekli trabzan yapar gibi durduruyoruz. Devamını örmüyoruz şu an. Bir tane daha. Çok basit. Herkes yapabilir. Bir de ben öyle örneğin önünü gösterip gerisini göstermek <laughs> olmayı düşünmüyorum. Oh be, ne güzel vallahi. Ay, örgümle konuşuyorum. Şimdi bu üçgenin üst kısmına denk geldik. Yani trabzanların tersi gibi duruyor. Yani şuradaki. Burada bir tanenin içine batıyoruz. İki tane sardıktan sonra hep başlangıçlarında iki tane sarıyoruz. Şimdi bunu ama tam örüyoruz. Yani yarıda bekletmiyoruz. Şöyle bir tane alıyoruz. Ve buradaki deliğe değil, onun bir üstündeki bölüme iki tane trabzan yapıyoruz. Üç tane oluyor. Şu şekilde. Şimdi tekrar baştan. İki tane sardık. Gene üç tane delik var. Şöyle tekli trabzan yapar gibi örüyoruz. Sonra en önemli detaylardan bir tanesi de şu üç tane önce beraberinde örelim. Daha sonra ikisini ve son. Ben biraz şöyle çekiyorum, daha güzel oturuyor, daha güzel şekli çıkıyor. Evet, siz de deneyin. Şimdi görelim bakalım beğenenleri.